Sevgili arkadaşlar, sevgili Egea severler, Bandırma'dan, Fiatextra'dan hepinize selam olsun. Livatya Tepesi'ndeyiz. Havamız bulutlu, rüzgarımız bol. Bandırma'nın olmazsa olmazı rüzgarı var. Ee, bugün Manyas'tan Ömer kardeşimizin iki bin yirmi iki model Easy aracına misafiriz. Bildiğiniz gibi Easy'lerde hız sabitleme ve limitleme olmuyor. Burada boş bir kutu vardı. Onu söktük. Hız sabitleme buradan, hız limitleme de buradan olmak üzere iki tane özelliğimizi ekledik. Şimdi hız sabitleme tuşuna basıyorum. Ekranda cruise kontrol hazır ibaresi geldi. Tekrar bastığımda devre dışı ibaresi geliyor. Yine aynı şekilde limit kontrol. Limite bastığım zaman limit speed limiter hazır ve otuza ayarlanmış durumda. Artı eksi tuşlarımla bunu değiştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Testlerini yaptık. Herhangi bir arızamız yok. Gördüğünüz üzere. Ee, gayet güzel kullanışlı bir çalışma oldu. Ee, kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Fiat Extra'yı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bandırma'dan hepinize selamlar.